When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all and the bloods run stale. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's dark inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Enes Kumru ben, kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün yine bir bahçe vlogu. Bu arada <laughs> kanalım normalde kangal köpekleri üzerine bir kanaldı. Lakin gün geçtikçe günlük hayatımın paylaşımları hakkında ilerlemeye devam ediyor. Bir önceki videomda izlediyseniz bahçenin çitlerini falan yapmıştık. Kapısının orayı yapmıştık ahşaptan. Şimdi onların boyasını hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, boyayı da yaptık. Kurumaya bıraktık. Boyamız bir tık yetmedi. Şu kapının üstü kaldı. Bir de burası kaldı. Boyamız gelecek. O gelince devam edeceğiz. Renk bu şekilde. Çok da yakıştı bence. Sizler de yorumda belirtin fikirlerinizi. Gayet güzel oldu ya. Bugün işte <coughs> malzemelerimizi getirdik. Getirirken videolar çektim. Onu da videoların arasına eklerim zaten. <laughs> Arabamla taşıdım bu kadar malzemeyi. Kamelya yapacağımızı söylemiştim size. <clears throat> Bir sonraki videoda da inşallah kamelya yapımını sizlerle paylaşacağım. Bugün bir de köpeklere kulübe yapacağız. Onu da şöyle göstereyim. Bu dolaptan şu halini görün. Videonun ilerleyen dakikalarında bu kulübenin yeni hali.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle üstünü de membranladık. Tekrardan 10 dilimini koyacağız. Bir tanesinin alanı buradan girişi var. Nereden baksanız içeri 80'e 80 şeklinde oldu. Hemen hemen var değil mi Burak abi?
Aşağı yukarı.
Aynen 80'e 80, 75'e 80. Önden şöyle. Birininki burası olacak. Boyanacak tabii ki kulübeler. Birininki de buraya. Şimdi buraya tavuklarımız geliyor. Bozay. Aferin. Bozay. <laughs> Kıskanıyor. Buraya bağlama yapacağız artık. Şöyle. Birini sağ tarafa, birini sol tarafa, zincirleri birbirine değmeyecek şekilde ortaya da bir tel düşünüyorum şimdilik. Temas halinde olmasınlar diye. Bakalım. Bu da boyanınca çok güzel bir kulübe çıkacak. Her ihtimale karşı dedik 10 dilim, eski 10 dilim. Diğer köpeklerimizin kulübesinden kalandı. Membranı da serelim ki yağmur geçirmesin. Eski malzemeyi arkadaşlar bu şekilde yeni kullanıma aktif hale getirdik yani. Gayet de şık oldu bence. Yani belki size ne kadar kamerada yansıyor bilmiyorum ama boyanınca da böyle güzel çıkacak. Öyle umuyoruz. Arkadaşlar bu arada eski deliklere ya da şu anki buraya 10 dilim vidası kullanmadığımız için, farklı vida kullandığımız için böyle bir aparat yaptık. Yani bir nevi sonta mı derler abi?
Yok yok. 50'lik pet şişe alıyorsunuz ya da 5'lik. Suyunu içiyorsunuz.
<laughs> Şöyle kesiyorsunuz.
Plastiğinden conta yapıyorsunuz. Ya çok basit bir şekilde.
Bu şekilde. Katlayıp.
Plastikten conta yapıyoruz efendim. Sorunu çözüyoruz. Ya basit conta yani. Conta sistemi de zaten bu şekilde çalışıyor diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Sadece düşünüyor tabii.
İşlemine bakacağız abi. Ama diğer yaptığımız kulübe mesela en ufak bir su almamış. Yağmurlar yağdı.
Hayır hayır. Zaten senin aldığın membran var.
Evet.
Tek hamle. Profesyonellik.
Çok iyi. <laughs> Eline sağlık abi.
Birazdan karizmayı çizmeyelim.
<laughs> Olur abi öyle şeyler yani, gayet normal bu işlerde.
Evet. Şuraya mı geliyor Enes Bey?
Evet.
Burayı tam çıkaramayabilirim. Şuradan kırıldığına göre.
Okey.
Evet, gayet güzel. Bir tık daha sıkalım.
Gayet iyi abi.
Güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bu arada köpeklerin aşılarını, bunlar gençlik hastalığı için kullandığımız ilaçlardır arkadaşlar. Her zaman yavrular yaklaşık 5 günden sonra iç dış parazitleri verilir ve aradan 15 gün sonra biz bunlara başlarız. Karma 1 şeklinde bunun bir tanesini yaparız. 15 gün sonra karma ikisini yaparız. Tabii bunun karma 3'ü, karma 5'i de var ama biz bu aşıdan memnunuz. Yıllardır bunu kullanıyorum. Bütün köpeklerimde, bütün yavrularımda biliyorsunuz. Ezo vardı, Karaca vardı. Eski takipçiler bilir. Daha önce beslemiş olduğum köpeklerde aynı marka ilaçlar. Şu şekilde bir tanesi sıvıdır, bir tanesi toz halinde. Hatta katılaşmış dolapta kaldığı için. Sıvıyı çekeriz. Hiç kalmayacak, kontrol ediyoruz. Zaten 1 gram çıkar. Kuru olan, toz halindeki olana enjekte ederiz. Görüyorsunuz. Pembe oldu. Bu bir tane köpeğe zaten 1 gram şeklindedir. <clears throat> Karma 1 yapacağız. Gençlik hastalığından. Bütün köpeklerin yapılması gerekiyor arkadaşlar. Yani birçok yapılmaması gerekenler, önerenler de var. Bunu yaptım ondan sonra hastalandı diyenler de var ama sonuçta bu bir canlı aşı. Sizler de bilirsiniz, bizler de koronada kullandığımız olduğu aşılar gibi bize küçük miktarlarda bir nevi BioNTech enjekte etmişlerdi ve bağışıklık sağlamıştık. Bu da onun için bir nevi. Ve bunu da çekiyoruz. Zaten dediğim gibi 1 gram çıkıyor. Çok az bir şey kalmış. Buraları <laughs> Tamam.
Belki şifası oradadır.
Arkadaşlar havasını almayı unutmayın kesinlikle. Havasını alın. Evet. Tabii ki biz bu şekilde yapıyoruz ama siz bilmiyorsanız, daha önce hiç yapmadıysanız lütfen denemeyin. Yani biz veteriner eşliğinde çok fazla köpeğe birden fazla kez bu şekilde uyguladığımız ve uygulanırken gördüğümüz için veteriner kontrolü altında vurduk. Oralardan elimiz pekişti, öğrendik ve şu anda o yüzden yapabiliyoruz. Yani siz yapmadıysanız siz kendi veterinerlerinize gidin. Biz burada maalesef keseceğiz. Burak abim çünkü bana köpeği, yavruyu hareket etmesin diye tutması lazım. O orayı çekemeyeceğiz. Bunu da kısa bir bilgi olarak geçelim dedik.
Evet arkadaşlar. Son hali de şu an bu şekilde. Tabi boyanmamış son hali bu şekilde. Gayet 80'e 80, 160 santim, 1.70 gibi boyu var ama ikiye böldük. Tekrar ediyorum. Bir tanesi bu kapıdan girecek. Bu tarafa bağlayacağız. Tabi yeri konumu şu an bura değil. Altına 4 tane taş koyacağız. Yerden en ufak bir su almasın. İçine minder koyacağız. Yavrularımız rahat etsin. Emi kızlar. Pardon. Bozay. Pislenmişsiniz lan. Kulakların sararmış.
Canavar ya.
<laughs> Kumru kız. Sana da yapacağız en özelinden bir kulübe. Yerini iyi senin ama buraya tavuklar gelecek arkadaşlar. Ataks tavuk aldım. Şu an için 10 tane. İlerleyen zamanda tabii çoğaltacağız. Şimdilik köpeklerimizin kulübesi de böyle oldu.
Evet, şu membranlarına döşeyelim mi çatıya, delik yerlere?
Ve gayet şık oldu. Aynen abi, o aparatları da kullanalım delik yerlerine. Bu malzemeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki kulübenin yüzey çatısında kullandık. Size de anlattım. Delik yerleri çok güzel yapışıp kapatıyor. Evet, öyle yapışkan sistemi var.
Naylonu var. Naylonu açıyorsunuz.
Evet.
Direkt uyguluyorsunuz. Tabii biraz sıkıştırmak lazım.
Aynen, biraz hatta ısıtınca da güzel olmuş değil mi Süten abi?
Evet evet. Onu şeyden dolayı yaptık.
Evet.
Hafif ıslaktı.
Islaktı. Evet. Bir tane uygulayalım mı Burak abi?
O şekilde. Tabii ki yani, değil mi?
Yani şurada delik var bir tane büyük, eskiden kalma.
Hemen şu özelliğini yitirmiş.
Tamam.
Şu şekilde yapıyoruz.
Arkadaşlar buralara normalde silikon yapacaktım ama malzemeyi aldığım yer böyle bir şey önerdi. Kendi çatısında da kullanmış. Bu şekilde güneş vurdukça da yapışıyor. Bir nevi abi bu şeyler gibi değil mi? Membranları birbirlerine yapıştırma yerleri vardı.
Tabii tabii. Ya onda pürmüzle yapıyorlar.
Pürmüzle yapıyorlardı.
Yani basit çatılarda veya temellerde.
Ha. Ama bunun kendinden var yapışkanı biraz. Biraz da güneşten zaten oturuyor.
Evet efendim. Başka gözünüzün gördüğü bir yer var mı?
Şu an için ben burada göremedim abi başka.
Şu özelliğini yitirmiş.
Onu atalım.
Gördüğünüz varsa buyurun çekebilirsiniz.
Gayet şık. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kulübenin boyanma işlemleri, taş işlemleri henüz yapılmadı. Yapılmayacak da bugün. Zaten akşam oldu. Hayvanlarımızın karnını doyuracağız birazdan. Ondan sonra da tatil de bitiyor abi. Resmi tatil.
Ya bir de günler kısa.
Değil mi?
Günler kısa olmasa.
Artık erkenden havalar kararmaya başladı. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.